Merhaba arkadaşlar, Heybe T V'ye hoş geldiniz. Ben Kham Salim. Geçen hafta çok güzel haberler yaşandı, oldu, olaylar bilmem ne. Biz bunlardan sadece güzel, komik ve önemli olanları seçtik ve burada sizinle paylaşıyoruz arkadaşlar. Haberlerimizi okumaya başlamadan önce arkadaşlar sonuna kadar gelebilir miyiz? Bence bir boğazımızı tazelememiz lazım, değil mi? Evet. Hmm, no. Su için arkadaşlar. Heybe T V sponsor. Evet arkadaşlar, boğazımız taze, başlıyoruz. Geçen hafta Euro yirmi yirmi Avrupa ülkeleri yarışıyorlar. Yani futbol maçları devam ediyor. E, şöyle bir olay yaşandı. Ronaldo artık dünyaca meşhur bir futbolcu. Maçları öncesi böyle bir konferans yapıyorlar ya, basın. İşte o basında oturan meşhur oyuncu Ronaldo ne yaptı? Bu yarışmaya sponsorluk yapan dünyanın en büyük firmalarından bir tanesi Coca-Cola. Masada iki Coca-Cola şişeyi Ronaldo tarafından uzaklaştırıldı. Benim yaptığım gibi. Sonra su şişesi yukarı kaldırarak ve su için dedi. Peki bunun sonucu ne? Coca-Cola sadece iki gün içerisinde dört milyar dolar kaybetti mi? Yoksa işte zarar gördü. Acaba siz olsaydınız kola mı içerdiniz, su mu içerdiniz? İkinci gününde Pogba, Fransa milli takım oyuncusu ne yaptı? Basın toplantısında Coca-Cola, iki tane Coca-Cola şişesi vardı, bıraktı ama sadece bir tane alkol şişesi kaldırarak ve başka bir yere koydu. Üçüncü günde İtalya kaptanı ne yaptı? Sadece masada su şişeyi kaldırarak diğer şişeleri bıraktı. Dördüncü günde ne oldu? Artık masadan hiçbir şey kaldırmak yasaklandı. Araç sahiplere, yani mesela bir yere gidiyorsun yani, değil mi? Yani araban var, bir ekmek alacaksın, tamam mı? Bir yolda geçtin. E, sokakta tabii ki arabanızı park etmek e, isteyeceksin. Park ettikten sonra peki arabanızı kaç saniye, kaç dakika sonra onu kontrol ediyor musunuz? Yani bir yere uzaklaşmadan önce arabana Bakıyor musun? Acaba durdu mu, yerde mi, sağ sağlam mı? Hindistan'da Mumbai'de böyle çok korkunç bir olay yaşandı. Bir adam arabanı bir yerde park etmiş ve başka işlerini yapmaya gidiyordu. Şey, arabayı park etti, arabadan indi ve uzaklaştırdı o bölgeden. Tabii ki etrafında araçlar var. Zaten park yeri orası. İlginç olay şu. Araba park edildikten sonra arabanın bulunduğu bölge, yani arazi veya yeraltı yere çöktü. Araba şurada park ediyor, böyle gitti. Neyse ki içinde kimse yoktu. Çocuklar yoktu veya başka bir şey, hayvan veya köpek, kedi yoktu. Arabaları kullananlar bir park ederseniz belki aracınızı kontrol etmek çok önemli. İçinde çocuklarınızı veya bir şey, önemli şeylerinizi bırakmayın. Çünkü böyle bir kazalar olabilir. Evet, hoş geldiniz. Ama ne yaptınız siz ki? Biz tam saat beşte buluşacağımızı anlaştık. Sen geç geldin, bir de üstünde sebepler sebepler söylüyorsun ya. Böyle bir şey olmaz yani. Olmaz kesinlikle. Pardon arkadaşlar. Sen, siz oyunculuk hakkında ne kadar beceriklisiniz? Veya oyunculuk hangi mevkidesiniz? Şöyle bir video izleyeceğiz. Çok komik ama anlamlı. Bir caddede köpek karşıya geçmek istiyor. Tabii ki arabalar geçiyor, geçiyor, durmuyor, geçiyor. Durmadan arabalar geçiyor. Ve köpek tabii ki yaya geçişinde değildi. Başka böyle bir normal yerlerde. Karşıya geçmek için köpek ne yaptı? Bekledi, bekledi, bekledi. Arabalar durmuyor. Aklına ne geldi? Köpeğin arka ayakları engelli olarak taklit ederek ve caddeye ilerlemeye başladı. Buradan araçlar durdu. Şoförleri kandırarak, yani kendisi engelli olduğunu diye ve karşıya geçmek istediğini anlatmaya çalıştı. Bir araçlarından bir şoför indi ve köpeğini yardım etmek istedi. Araç, bütün araçlar durduğu zaman da köpeği böyle karşıya geçmek için dört ayakta koş, koşuyor yani. İnanabiliyor musunuz arkadaşlar? Yani mesela sen şimdi burada taklit ettin, yani engellisin falan. Biz sana yardım, yardım etmeye geliyoruz ama sen dört ayakla kalkıyorsun ve koşmaya başlıyorsun yani. Şoför, siz olsaydınız ne yapardınız? Köpeğe doğru mu koşardınız ya da aracına doğru mu gidip ve yolculuğuna mı devam etmek istersiniz? Güney Afrika'da bir adam bir köyde bir taş elmas olacağı zannederken bütün köylüler ve Güney Afrika'nın farklı farklı bölgelerden yaklaşık bin kişiden fazla bu köye gelip elmas almaya geliyorlar. Güney Afrika'da elmas bulunuyor. Şu anda halk işlerinden uzak durup ve bu köye gidip elmas kazmaya başlıyorlar. Herkes şu anda bu Covid pandemi nedeniyle Güney Afrika hükümeti ne dedi? Şöyle bir talimat verdi. Arkadaşlar, Bu taşlar henüz elmas olup olduğunu tespit edemedik. Bu yüzden köyden gitmelerinizi tavsiye ederiz ve şimdi biz arkeoloji veya madencilik uzmanları bir komite göndereceğiz ve tespit etmeye işlemlerimizi devam edeceğiz. Eğer bu taşlar gerçek elmas olduktan sonra artık izini vereceğiz. Ya da herkes bu köye gelip kendisine yeteceği kadar bir elmas alacak. Siz olsaydınız bu elmaslar, yani taşlar, zannedilen elmaslar toplamaya mı devam edersin, yoksa hükümetin sözünü dinleyip bu köyden uzaklaşıp ve devletin tespit işlemlerden haber mi bekleyeceksiniz? Bence orada olsaydım toplayabildiğim kadar toplarım. İki gün, bir gün, üç hafta, neredeyse bütün toplayabildiğim kadar taşlar toplayacaktım ha. Sonunda veya sonuçlar çıkıncaya kadar elmastı. O, o zaman cebimde bayağı bir miktar var. Zenginlik var. Ama bu da var. Bir gün geliyor, sonuçlar çıkıyor, bu taşlar elmas değildir. Bu işte kaybettiğimiz zaman, kaybettiğimiz gücü geri alamayız. Arkadaşlar, mantıklı bir şekilde düşünmemiz lazım ve hareket etmemiz lazım. Değil mi? Yoksa her zaman faydalı şeylerden uzak durabiliriz. Güney Afrika'da şüpheli elmas konular devam ederken diğer Afrika'nın ülkesinde Botswana, Botswana diye bir ülke var. Bu ülkede dünyanın en büyük üçüncü gerçek elmas bulundu. Ben Kham Salim olarak Tanzanya'dan geldim Türkiye'ye okumak için. Sen de kendi ülkende Türkiye'ye okumak için geldin. Geldin, okudun, mezun oldun, olmadın. Fark etmez. Bir eser yazdın, bir kitap yazdın. Eserinizi tanıtmak istiyorsanız tabii ki mümkün. Kitabınızı yayınlanmış, yayınlanmadıysa da fark etmez. İnsanlara tanıtmak istiyorsanız bu fırsatı kaçırma. Bu program Y T B tarafından düzenleniyor. Hem İstanbul ofisinde yüz yüze gerçekleştiriyor. Aynı zamanda ülkelerinde olan öğrenciler çevrim içi olarak kitaplarını veya e, telif eserlerini tanıtabilirler. Yapman gereken sadece Y T B İstanbul mail adresine eserinizi tanıtarak bir mail göndermeniz gerekiyor. Bunu yaptıktan sonra bizden haber bekle ve görüşmek üzere bu programda. Evet sayın izleyicilerimiz, programımızın sonuna gelmeden önce şöyle çok önemli ve faydalı bir şey sizinle paylaşmak istiyorum. Gördüğünüz telve Y T B tarafından basılan bir dergi.
Edebiyat dergisi kendisi bu. İçinde yurt dışında yaşayan Türk genç yazarların yazıları bulunmaktadır. Yani edebiyat, dil, düşünce hakkında merakın varsa bu dergiyi alabilirsiniz. Yapman sadece İstanbul Y T B ofisini ziyaret ederek ve bu dergiyi alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, haber şovunun sonuna geldik. Benimle baştan sonuna kadar olduğunuz için çok teşekkür ederim. Aynı zamanda videolarımızı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Düşünceleriniz varsa, fikirleriniz varsa, sorularınız varsa mutlaka yorum kısmında yazmanızı tavsiye ederiz. Bizimle çalışmak istiyorsanız açıklama kısmında Heybe T V'nin mail adresi var. Ona iletebilirsiniz taleplerinizi. Heybe T V YouTube kanalımıza abone olabilirsiniz. Aynı zamanda Türkiye Bursları sosyal medya hesapları takip etmeyi unutmayacaksınız. Ve bugünden haftaya görüşmek dileğiyle Haber Show haftaya aldık. Bye bye, bye bye, görüşürüz.